Herkese merhabalar, ben Deniz, kanalıma hoş geldiniz. Yine uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Hiç beklenmedik bir şekilde hastalandım ve hastalığı atlatmam yaklaşık 3 hafta sürdü. Sanırım evde kaldığımız süre boyunca bağışıklığımız çok düştüğü için en ufak bir hastalığı artık çok daha zor atlatır hale geldik. Ancak şu an iyiyim, enerjim yerinde. %99 iyileştim diyebilirim. Azıcık biraz öksürük hala devam ediyor ancak iyiyim. Bugün sizlere güzel bir parfüm videosu çekeceğim. Sizlere Instagram'dan birkaç hafta önce sormuştum. Benden denememi istediğiniz parfümler neler diye. Onlar arasından benim daha önceden hiç denemediğim, kanalımda anlatmadığım 5 tane parfümü seçtim. Onların bu şekilde sample'larını sipariş ettim. Bugün sizlere onları anlatacağım. Umarım keyifle izlersiniz. İsterseniz hemen başlayalım. Ve başlamadan önce eğer bu videoyu beğenirseniz bana aşağıda yorumlar kısmında yazarsanız çok sevinirim. Her ay bu şekilde sizlere Instagram'dan sorup aralarından benim de denemediğim, merak ettiğim ve ilgimi çeken 5 parfümü seçip sizlere kanalımda anlatabilirim. Bu şekilde her ay en azından en az da olsa 5 tane yeni parfüm sizlerle birlikte keşfetmiş oluruz. İsterseniz dediğim gibi aşağıda yorumlarda bana söylemeyi unutmayın. İlk parfümümüz, dikkatimi çeken ilk parfümlerden biri Creed'in Sublime Vanille parfümü oldu. Creed markası nedense benim çok dikkatimi çeken bir marka değil. Yani şişe tasarımlarından dolayı mı yoksa parfümleri çok fazla duyulmuyor mu? O yüzden mi bilmiyorum. Bence çok kaliteli parfümler üretiyor. Denediğim birçok parfümünü beğeniyorum ancak nedense hani gideyim Creed parfümlerini deneyeyim isteği bende çok fazla olmuyor. O yüzden birçok parfümünü hala bilmiyorum. Bu Sublime Vanille görünce, isminden zaten vanilyayı görünce hemen denemek istedim. Sipariş ettim ve çok güzel bir vanilya parfümü. Bu kış aylarında bence Serge Lutens'un Un Bois Vanille parfümüne harika bir alternatif olacak. Daha yumuşak bir vanilya parfümü. Creed'in Sublime Vanille parfümü 2009 yılında lanse edilmiş ve parfümün parfümcüsü Oliver Creed. Parfüm diğer parfümlerden farklı olarak açılışını vanilyayla yapıp bitirişini limon ve bergamotla yapıyor. Ancak tam tersi şekilde hissediliyor. Yani parfümü ilk sıktığınızda çok yumuşak bir şekilde limon ve bergamotu hissediyorsunuz. Bunlar sanki şekere batırılmış, sanki şeker emmiş limon ve bergamot kokusu. Ve ondan sonra teninizde kalan koku tamamen saf bir tatlı vanilya kokusuna dönüşüyor. İçerisinde bourbon vanil kullanılmış, yani Madagaskar'a özgü olan bir vanilya çeşidi bu ve aynı zamanda vanilya tanecikleri, fasulyeleri kullanılmış. Parfümün içerisindeki vanilya kokusu zaten çok tatlı bir vanilya kokusu ancak soft bir tatlılığı var. Böyle bayıcı bir tatlılığı yok. Aynı zamanda bunun yanına bir de tonka fasulyesi de eklenmiş. Harika, lezzetli bir vanilya kokusu ortaya çıkmış. Bu Serge Lutens'un Un Bois Vanille parfümünden daha farklı çünkü Daha temiz bir vanilya parfümü diyebilirim. Tatlı ve temiz olan bir parfüm. Sergito'nun Umba Vanille parfümü de yine harika tatlı olan, vanilyayı çok saf bir şekilde hissettiğiniz bir vanilya parfümü. Ancak onun içerisinde aynı zamanda hem acı badem, Hindistan cevizi, odunsu notalar, arı bal mumu, vaksı içermesinden dolayı biraz daha koyu hissediliyor. Biraz daha yoğun kış parfümü gibi hissediliyor. Bu da yine kışa çok uygun tabii ki de tatlı vanilya parfüm olduğu için, ancak bu biraz daha kullanım alanı geniş olan bir vanilya parfümü. Bence bu parfüme de mutlaka bakın derim. Harika kokuyor. Biraz Guerlain'in Double Vanille parfümüne de benziyor. Bence o Guerlain'in Double Vanille parfümü daha tatlı kokuyor. Bu daha soft hissedilen bir vanilya parfümü. Bakmak isterseniz mutlaka bakın derim. Kalıcılığı da inanılmaz güzel. Teninizde kalıyor. Çok böyle boğucu bir yayılımı yok. Yani çok aşırı yoğun bir yayılıma sahip değil. Ancak güzel bir kalıcılığı var. Yani kendini hissettiren bir parfüm. Tatlı parfümlerden devam edelim isterseniz. Kış geliyor, havalar soğudu. Böyle içimizi ısıtacak tatlı olan, bizi böyle şeker <laughs> komasına sokup insülinimizi yükseltecek tatlı parfümlere artık yönelmeye başlıyoruz. Ve bu da gerçekten benim denediğim en tatlı parfümlerden biri olabilir gerçekten. Tatlı parfümlerin tatlısı bu. Bu da YSL'in klasik, en çok bilinen, en çok satan parfümlerinden biri olan Eau de Parfum konsantrasyonundaki Mon Paris parfümü. Gerçekten inanılmaz tatlı. Çok sentetik kokan bir parfüm. Onu itiraf ediyorum. Bayağı sentetik kokuyor. İçerisinde beriler var. Çilekler, ahududular, kırmızı meyveleri çok yoğun bir şekilde hissediyorsunuz. Ve onları aslında tamamen böyle bağımlılık yapan o sentetik haliyle hissediyorsunuz. Birçok insanın beğenmeyeceği bir parfüm bence bu yüzden. Gerçekten sentetik hissediliyor ancak söylediğim gibi kendine de bağlayan, sürekli koklamak isteyeceğiniz, sizi çok mutlu eden bir de yapısı olduğu için elimde büyük şişesi olsa gerçekten kış aylarında seve seve kullanırım. Ne zaman modum düştü, ne zaman çok enerjiyim ya da bu parfümü sıkardım gerçekten. Çok mod yükseltecek bir parfüm kendisi. Parfümün içerisinde çilek ve ahududunun yanında meyve olarak aslında armut da kullanılmış. Ancak armutu benim burnum çok fazla seçemedi bu parfümde. Çilek ve ahududunun o kırmızı meyve yapısını çok net bir şekilde hissediyorum. Dediğim gibi yoğun şekere batırılmış jelibonumsu bir çilek ve ahududu o kırmızı meyve yapısı var. Ve aynı zamanda yanından da ikisini aynı anda hissedebiliyorum. Bir de portakal ve mandalina var. Onlar da yoğun, şekerli bir şekilde onların o turunçgil kokusu burnunuza geliyor. İkisi çok güzel bir şekilde harmanlanmış. Asla birbiriyle Böyle kesişmeyen, çok güzel bütünleşmiş kokular bunlar. Ve bu parfümün içerisinde aslında çok fazla tatlı nota var gördüğünüz gibi. Alt notalarında aslında vanilya da var, musk da var. Hem böyle hafif kremsileşen ancak yoğun şekerli hissedilen, çok meyveli olan meyveli bir şekerli parfüm. Ancak içerisine bir de Güney Amerika'ya özgü, çok toksik olduğu, çok zehirli olduğu bilinen datura bitkisi kullanılmış. O da çok tatlılığıyla biliniyor. Yani tatlı kokusuyla bilinen bir bitkiymiş. Ve çok fazla ölüm vakasına rastlanmış bu daturadan dolayı. Bir de o kullanılmış. Yani tatlılığına daha çok tatlılık eklenmiş. Gerçekten çok genç, çok dinamik. Ancak dediğim gibi kendini böyle neşeli hissettiğinizde 30, 35, 40 yaşlarınızda da bence o günlerde kullanabilirsiniz bu parfümü. Belki günlük olarak hoşlanmazsınız ya da gece bir yere gittiğinizde biraz basit kalabilir. Ancak güzel, yani elimin altında olmasını isteyeceğim parfümlerden biri kendisi. Ve yine daha önceden hiç denemediğim ve sizin yorumlarınızda gördüğümde hemen bunu sipariş etmeliyim dediğim bir parfüm var. O da Frederic Malle'ın 2005 yılında lanse edilmiş olan Carnal Flower parfümü. Bu daha soft olan bir parfüm ve açılışı yoğun okaliptuslu oluyor. Çok ferah bir şekilde okaliptus kokusunu hissediyorsunuz. Neredeyse keskin ancak çok keskin bir şekilde hissedilmiyor. Yani bir bergamot, bir limon gibi, bir nane gibi düşünmeyin. Evet, ferahlık katıyor. Evet, bir soğukluk katıyor parfüme ilk açılışta. Ancak keskin değil. Yani burnunuzu rahatsız edecek bir keskinliği yok. Yoğun ökaliptuslu açılıyor. Yani o ökaliptus, söylemesi de çok zor gerçekten. Ökaliptus kokusu geçene kadar çok fazla bir notayı algılayamıyorsunuz. O iyice kuruyup artık parfüm kendini sizin teninizde ısıtmaya başladığında alt notalarındaki tatlı çiçeksi notalar devreye giriyor. Ve çok güzel çiçeksi notalar bunlar. Yasemin o kadar güzel kokuyor ki bu parfümde. Çok artık Yasemin parfümlerinden sıkıldığımı sizlere söylemiştim daha önceden. Ancak bunun içerisindeki Yasemin ylang ylangla da birleşiyor ve çok güzel bir şekilde hissediliyor. Gerçekten niche parfüm olduğunu gösteren bir Yasemin kullanılmış içerisinde. Parfüm içerisinde çok güzel bir floral nota kombinasyonu kullanılmış. Bu kombinasyon bana biraz Chanel'in Gabrielle parfümünü anımsattı. Bunun içerisinde de sümbülteber, yasemin, portakal çiçeği ve ylang ylang var. Ve parfüm teninizde tam olarak 4-5 saat kaldığında ben yoğun olarak Yani %90 neredeyse ylang ylang'ı hissedebildim. Onun dışında diğer notalar biraz sönmüştü. Ancak ilk açılışta, yani bu 4 saat içerisinde sümbül teberi de, Yasemin'i de, ylang ylang'ı da çok yoğun bir şekilde hissediyorsunuz. Sizlere harika bir floral çiçek şenliği sunuyor diyebilirim. Parfümün alt notasında aslında kavun da kullanılmış ancak kavunu tek başına tatlı bir şekilde meyvemsi olarak ya da hissetmiyorsunuz. Bence ökaliptüsün o size anlattığım o keskin olabilecek, hatta acı olabilecek tarafını biraz nötrlemek için kavunu kattıklarını düşünüyorum. Yoksa parfüm içerisinde herhangi bir şekilde bir kavun kokusu hissedilmiyor. Hatta neredeyse bence ökaliptüsle birleştiği için böyle kavun kabuğu kokusu hissediliyor. Harika, earthy yanları olan, böyle toprağımsı yanları da olan ancak hem ferahlığı hem tatlılığı çok güzel dengelenmiş harika bir floral parfüm. Günlük kullanıma çok uygun. Bir floral parfümden beklemeyeceğiniz kadar güzel bir performansa sahip olan güzel bir parfüm. Bu da Frederic Malle'ın Carnal Flower parfümüydü. Ve sıradaki parfümümüz ise biraz daha uygun fiyatlı olan bir parfüm. Bugün sizlere iki tane niche, iki tane designer, bir tane de daha uygun fiyatlı olan bir parfüm anlatmış oldum. Bence güzel bir denge yakaladık bu şekilde. Bu Ouai markası çok ünlü bir saç bakım ürünleri satan bir marka ve onun parfümü. Aslında bu tarz markalar çok fazla parfüm çıkartıyor ancak biz bence çok fazla denemiyoruz. Bu Ouai markasının Melrose Place parfümü, EDP konsantrasyonuna sahip olan bir parfüm. Ve parfüm değişik gerçekten. Değişikliği şöyle aslında, açılışta değişik. Çünkü şampanya kullanılmış. O şampanyanın o hafif gazozumsu etkisini, ilk mesela şampanya yeni dolduruldu, hafif o gazlı ve balonlu haliyken içerken hissettiğiniz o burnunuza gelen kokuyu parfüme ilk sıktığınızda yoğun olarak hissediyorsunuz. Ancak sonra kendini çiçeksi floral notalara bırakıyor. Onlar içerisinde de en çok hissettiğim benim kesinlikle frezya notası. Bence güzel bir başlangıç olarak çok güzel bir şekilde parfüm bağlamışlar. Çok temiz kokan, ferah kokan, yeni banyodan çıkmışsınız, saçlarınız temiz. Yani saç bakım markasına bence yakışacak bir parfüm olmuş. Yeni saçlarınız temiz, böyle ferah hissediyorsunuz. Bu parfümü de sıkarsanız çok güzel olur bence. Daha da temizliğinize temizlik gelir. Parfümün içerisinde yoğun olarak hissettiğim nota frezya demiştim. Ancak aynı zamanda hem şakayıkı hem de gülü hissediyorum. Bunun içerisindeki gül bayağı pudralı olan, temiz kokan, ferah kokan bir gül kokusu. Parfümün aynı zamanda üst notasında hem pembe biber hem liçi kullanılmış. Yine earthy notaları güçlendirmişler. Hem ferahlığına ferahlık katmışlar parfümün. Alt notalarında da amber var.
Yine musk kullanılmış. Bayağı aslında yoğun, pudralı hissedilen, çok ferah hissedilen bir parfüm. Açıkçası benim çok eksikliğini hissettiğim bir parfüm değil. Yani elimde buna benzeyen çok fazla hem Chloe parfümü var, hem Lancome'un Idol parfümü var. Evet, o biraz tatlılaşıyor ancak hemen hemen bana aynı hissiyatı verebiliyorlar. O yoğun, neredeyse sabunsu hissedilen o pudralı temiz kokularından dolayı benim çok fazla eksikliğini hissettiğim bir parfüm değil. O yüzden alacağım bir parfüm değil. Ancak uygun fiyatlı olan, güzel performansa sahip ve ferah bir parfüm, pudralı, ferah bir parfüm arıyorsanız bu Ouai Melrose Place parfümüne bakabilirsiniz. Ve şimdi de geliyoruz bence aralarından en çok merak ettiğiniz parfüme. Bu da Givenchy'nin L'Interdit Eau de Parfum Rouge parfümü. Bu parfüm L'Interdit ailesine son katılan parfüm ve kanalımda zaten klasik L'Interdit EDP'yi çok sıkça anlatmıştım. Intense versiyonunun da incelemesini yapmıştım. Şimdi Rouge'u yapmamıştım. Burada bunun sample'ını bulamadım aslında ilk çıktığında. Ancak bu video için yine tekrar yazdığınızda baktım. Sample'ları artık satışa çıkmış, o yüzden aldım. Ve L'Interdit Rouge'u da sizlere anlatırken aslında klasik L'Interdit EDP ve Intense'den farkı nedir? Onları açıklayarak anlatmak istiyorum. Çünkü bu ruj versiyonunu merak edenler büyük ihtimal L'Interdit'nin diğer flankerlerini beğenmiş olan insanlardır diye düşündüğüm için sizlere farklarını açıklayarak anlatmak istiyorum. İlk olarak bu ruj parfümünü kokladığınızda DNA olarak aslında klasik L'Interdit'den çok L'Interdit Intense'in DNA'sını hissediyorsunuz. Evet, bunların hepsi aslında ortak DNA'yı paylaşıyorlar. Ancak bence bir flanköre göre klasik L'Interdit ile Intense bayağı birbirinden farklı olan parfümler. Normalde flankerler arasında bu kadar fark olmaz ancak gerçekten onlar arasında bayağı bir fark olduğunu düşünüyorum. Bu parfüm baharatlı olan bir parfüm ve Intense de aynı şekilde karabiberle açılış yapan, susam içeren baharatlı olan bir parfümdü. O yüzden baharatlı yapısı nedeniyle Intense parfümüne daha çok benzettim ben bunu. Ancak bu da yine Intense'den çok farklı çünkü parfümde ana rol oynayan nota kan portakalı. Çok yoğun bir şekilde parfümün hem açılışında hem kalıcılık süresi boyunca kan portakalı kokusunu hissediyorsunuz. O yüzden yine bu da diğerlerinden ayrılan bir parfüm. Klasik L'Interdit'de çok güzel bir armut notasını hissediyordunuz. Armuttan gelen o meyvemsi tatlılıkla hem vetiver hem patchoulinin o sert yapısı birleşiyordu parfümde ve harika bir sümbülteber parfümü ortaya çıkıyordu. Ancak Bunun içerisinde armut kullanılmamış. Söylediğim gibi içerisinde kan portakalı var. Yapı olarak ve koku olarak birbirinden çok farklı olan parfümler. Ve yine Intense parfümünden de çok farklı. Çünkü Intense parfümünde yoğun olarak susam kokusunu hissediyordunuz. Evet, açılışında karabiber var. Bunun içerisindeki zencefil ve diğer baharatlı kokularla biraz uyum yakalamış. Ancak o karabiber kokusu L'Interdit Intense'de bir süre sonra kaybolurken kendini tamamen susama ve özellikle de harika bir vanilya kokusuna bırakırken bu parfümün içerisinde zaten ne susam, ne vanilya, ne armut, hiçbir şey yok. O yüzden benzerlikleri de çok fazla hissedilmiyor. Bu üç flankerin de aslında ortak özellikleri yasemin, sümbülteber, paçuli ve vetiver kullanılması. Hem yeşil yapraklıların hem de beyaz çiçeklerin bir arada kullanılması parfümlerin ortak DNA'sını oluşturuyor. Bu parfümün içerisinde bir de farklı olarak ve parfüme baharatlı yapı katan bir de pimento yaprağı kullanılmış. Pimento yaprağı parfümlerde kullanıldığında yoğun tatlı bir baharatlı yapı kazandırıyorlar. Aynı karanfil, tarçın ve muskatın tatlılaştırılmış o baharatlı yapısı olarak hissediliyor. Bir de üst notadaki söylediğim gibi zencefille de birleştiğinde yoğun baharatlı hissedilen kan portakalının bayağı kokusunu hissettiğiniz tamamen bir sümbülteber parfümü kendisi. Dediğim gibi L'Interdit Intense'den ve klasik L'Interdit'den çok farklı. Klasik L'Interdit'nin yeri bende her zaman ayrı olacaktır. Çünkü gerçekten çok seviyorum. Aşırı sevdiğim bir parfüm. Kendime çok yakıştırıyorum. L'Interdit Intense'i de çok beğendim. Ancak henüz gidip satın almadım. Onun içerisindeki o susam ve harika kokan vanilya kokusu gerçekten çok güzel. Ancak DNA olarak bakıldığında bence hala en başarılısı klasik EDP olduğunu düşünüyorum. Siz de benden yana mısınız bilmiyorum. Siz bu üç flanker içerisinden en çok hangisini beğendiniz? Bana aşağıda yorum olarak yazarsanız sevinirim. Söylediğim gibi Intense versiyonu da başlı başına, kendi başına çok güzel bir parfüm. Ancak ben klasik L'Interdit'nin DNA'sını bildiğim için ve bana göre kusursuz bir parfüm olduğu için gidip de Intense versiyonunu almak istemedim. Onu alırsam susam parfüm olduğu için ve vanilya parfümü olduğu için alırım. Ancak bir L'Interdit diye o parfümü satın almam. Söylediğim gibi Rouge parfümü aralarından sanırım en az beğendiğim oldu ve kalıcılık olarak da bayağı düşük bir kalıcılığı var. Klasik L'Interdit, Intense de aynı şekilde kalıcı olan parfümlerken bu ne yazık ki Kalıcılık olarak, yayılım olarak da zaten çok düşük. Kalıcılık olarak da bayağı sönüp giden bir parfüme dönüşüyor. Ve sizin seçtiğiniz parfümler için benim yorumlarım bu şekildeydi. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Siz bu parfümlerden herhangi birini denediniz mi? Sevdiniz mi? Sevmediniz mi? Bana katılıyor musunuz? Katılmıyor musunuz? Ve L'Interdit'ler arasından en çok hangisini beğendiniz? Bana aşağıda yorum olarak yazarsanız sevinirim. Bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve benden bu video tarzını istiyor musunuz? Aşağı yorum olarak yazarsanız sevinirim. Ayda bir Instagram'dan sizlere sorup aralarından 5 tane seçip sizlere bu şekilde anlatabilirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.